Parçası.
Oğlum buradan şey çıkıyor mudur acaba Warden lan?
Abi bak Warden'lı şeyler gelip duruyor.
Yankı parçacığı var.
Harbiden Warden falan doğarsa burada oyunda alt F dört çekerim, bilgisayarı kapatırım, çekerim.
Warden jumpscare.
Lan ne? Ver çabuk in, çabuk in, çabuk in, çabuk in, çabuk in, çabuk in, çabuk in.
<laughs> Yardım edin, yardım edin.
Kapattım, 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 kapattım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamamdır, kaçın, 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 kaçın. Planım var, planım var, kaçın.
Hayvanları öldürmesin.
Warden dedi ve Warden geldi.
Hayvanları öldürmesin. Köylüleri öldürmesin.
Hayır, öldüremez, öldüremez, öldüremez. Ver şey yapmamız lazım. Ee, Iron Golem var ya, bir tane Iron Golem spamlayalım oraya. Iron Golem bunu öldürsün.
Aa çok mantıklı. Oğlum şaka mı bu? Tam şey diyordum. Warden gelirse oyundan çıkarım, alt F dört çekerim, fişini kapatırım.
Kendisi despawn olmaz mı?
Şu an hiçbir şey yapmıyor, şu an hiçbir şey yapmıyor, şu an hiçbir şey yapmıyor. Şu an duruyor orada o.
Kendisi despawn olmaz mı?
Olmaz oğlum, olmaz. Bir dakika şimdi. Abi balkabağı var mı? Balkabağı, bir tane balkabağı lazım Rıva'ya.
Var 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 var. Üç tane var. Üç tane var. Üç tane var.
Okey, okey, bir tane ver bana, bir tane ver bana.
Abi bağırıyor.
Abi tamamdır. Beyler. Rıvay kaç şuradan, kaç dedim, kaç.
Ya kaçıyor. Vay kaç.
Abi.
Bekle abi.
Totemi al eline Yusuf, totemi al eline.
Beni görüyor mu şu anda bu acaba? Şu an koysam gelir mi?
Görmüyordur ya. Koy abi. Saldıracak golem.
Tamamdır.
Abi gidiyor Warden.
Hadi.
Oh!
Warden'a gidiyor. Hadi.
Aha gidiyor gidiyor, karışıyor. Hadi.
Abi heal'layın, heal'layın.
Heal onu, heal onu.
Heal'liyorum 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 heal'liyorum.
Evet evet. Ben de vurayım mı Warden'a?
Hadi.
Vur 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 işe vurur.
Vur, vur.
Golem bayağı can alıyor. Golem bayağı can alıyor. Vurun varına vurun. Yuşa kaç. Yuşa kaç. Yuşa kaç.
Aa!
Kaç kaç kaç.
Abi.
Kaç Yuşa kaç, bir yere kaç. Allah aşkına bir yere kaç.
Çıktım oradan. Çıktım oradan. Çıktım oradan.
Tamam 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 sen kaç. Kaçabildiğin kadar kaç. Kaçabildiğin kadar kaç.
Ay.
Rıvay kaç, Rıvay kaç, Rıvay kaç. Sen, Rıvay sen gitme direkt. Ölme totemin yok senin. Buraya gel, buraya gel, buraya gel. Golemin arkasına saklan. <laughs>
Goleme bak nasıl gidiyor.
Yuşa kaç. Varın hala seni kovalıyor.
Abi ben şu anda One Block'un en sondaki adamın en sondaki bloğunda shift bastım, bekliyorum.
<laughs> Adamsın. Hadi golem hadi. Lütfen. Saldır şu adama, saldır. Hah gidiyor gidiyor. Golem gidiyor yine.
Gidiyor gidiyor.
Golem gidiyor yine.
Abi ben de bunu izlemek istiyorum ya.
Aha.
Abi ben istemiyorum.
Hadi.
Ben aldım ağzımın payını.
Oy oy.
Golem öldürüyor şu an. Golem öldürüyor şu an.
Oy. Oy goleme bak.
Abi golem. Abi ne oluyor şu an biliyor musun? İnekler Warden'ın dikkatini dağıtıyor. Bu sırada golem onu öldürüyor.
Sen ciddi misin? Ben izliyorum şu anda geldim.
Yemin ederim.
O öldürdü mü?
Abi G G. Abi sen ne büyük bir adamsın be sen.
Abi. <laughs>